Merhaba, TraderWins indikatörünü anlatacağım sizlere. Şimdi indikatörde göz işaretinin yanında bir beşgen işaret var. Burada ayarlar kısmına geldiğinizde indikatörün açıklamasında otomatik trend gösterilsin mi diyor. Eğer burayı işaretlersek arkadaşlar sistem size otomatik olarak trendleri işaretliyor. Destek ve direnç bölgeleri görünsün derseniz destek ve dirençleri ekleyecek. Nerelerde satış geliyor, nerelerde tekrar alış ya da onay olacak. Pivotlar gösterilsin mi dediğimizde yine grafik üzerine pivotları yüklüyor. Pivotlar da bu şekilde geliyor. Pivotların destek ve dirençleri aylık, haftalık, günlük olarak. Hareketli ortalamalar gösterilsin mi dediğimizde hareketli ortalamalarla birlikte işlem alan arkadaşlar için hareketli ortalamalar sistemde direkt hissenin üzerine Dead Cross, Golden Cross hareketlerin hepsini burada görebiliyorsunuz. Fibonacci çizemeyen arkadaşlar için Fibonacci gösterilsin mi de burayı işaretlersiniz eğer. Fibonacci'ler direkt sistemin üzerine hisseye eklenmiş oluyor. Burada indikatörün içinde eğer bunların hiçbirine ihtiyacınız yok, sadece al ve sat sinyali görmek istiyorsanız bu şekilde mesela başka bir hisse daha bakalım. Aynı zamanda vadeli tarafta da kullanabilirsiniz. beş dakikalıktan aylığa kadar tüm grafiklerin üzerine kar marjları maksimum, zarar oranları minimum olarak tutulmuştur. Trendler bunun üzerinde al ve sat halinde devam ettirebilirsiniz. Tekrar beş kere tıklayalım burada. E, aynı zamanda hareketli ortalamalarda tek bir indikatörün içine bütün hareketli ortalamalar konuldu. on üç, yirmi bir, otuz dört, elli beş, yüz yirmi iki, iki yüz otuz üç. Siz bunları seksen dokuz, kırk dört şeklinde kendi tarzınıza göre hareketli ortalamalarda değiştirebilirsiniz. Burada Fibonacci'lerin ayarında ters Fibonacci ve düz Fibonacci şeklinde reverse'ye bastığınızda ters, Reverse kapalı olduğunda Fibonacci düzeltmesi olarak karşınıza çıkacaktır. Aynı zamanda pivotlarda haftalık, aylık, günlük, bir saatlik, beş dakikalık, on beş dakikalık, dört saatlik, beş günlük, üç aylık, altı aylık şeklinde pivot ayarlarını da değiştirebilirsiniz. Pivotlar çok geldiğinde burada desteği ve direnci iki tane görmek istiyorum ya da desteği direnci aylıkta sadece bir tane görmek istiyorum şeklinde ayarlayabilirsiniz. Buradan sonra aşağı doğru indiğimizde destek renklerimiz var. Destek renklerinden sonra R S I var. R S I ekranımıza geliyor. A T R istiyorsak A T R geliyor. Momentum, A D X düzeltmesi, bu tarz osilatörleri el alışkanlığınız var ve kullanmayı biliyorsanız bunları ekleyebilirsiniz. M A C D var burada. M A C D'nin sinyali var. Mum grafik olarak da e, normalde mum grafiklere göre ayarlanmıştır. Eğer Heikin Ashi mum kullanıyorsanız Heikin Ashi'yi burada işaretlemeniz gerekiyor. Biliyorsunuz bu etkiliyor zaten hissenin üzerindeki ortalama e, fiyatın karlılık oranlarında Heikin Ashi ile mum grafik arasında farklar oluyor. Hangi mum şekline bakıyorsanız grafikte o mum şeklini seçmenizi tavsiye ederim. Buradan sonra aşağı indiğimiz ayarlar burada sabit. otuz beş tane hisse görünüyor. otuz beş hisseyi burada kendiniz yandaki kalem tuşuna basarak kendiniz burada e, değiştirebiliyorsunuz. Kaleme bastım, değiştirdim. E, Naten'i kaldırdım mesela buradan. Aselsan'ı ekleyelim. Hisseyi burada değiştirdikten sonra varsayılan olarak sakla dediğinizde ekranınıza gelecektir. Hemen şöyle tamam diyelim. Bir de aynı zamanda stil kısmına girdiğinizde girdilerden stile geçtiğinizde stilde destek ve direnç çizgileri burada sabit çizimler var. Tables denen bir e, tablo görüntümü var. Bu tablo görüntümü bir yıl içinde takip edeceğiniz ya da işte trade etmek için uygun gördüğünüz, e, karlılık oranlarını yüksek açıklayacak şirketleri araştırdınız, buldunuz. Ama yakın bir zamanda hissede al sinyali gelmemiş ya da kaçırmışsınız. Burada tablonuza e, biraz önceki kalem işaretli bölgeden ekleyerek burada otuz beşe yakın, lakin telefonlarda yirmiye kadarı görünüyor. Ve ana bilgisayarda otuza kadar çıkartabilirsiniz o hisseleri, otuz beş tane hisseyi burada görebilirsiniz. E, tablonun kullanımı da şu şekilde. Hemen tabloyu da anlatayım. Tabloda görüntüde fiyat bölümü var. İlk kolon price olarak gösterilmiş. Yanında R S I, yanında T S I, bir sonrakinde de A D X var ve süper trend var. Bu süper trend dediğimiz trend, e, aslında trendin yönünü gösteren yer. E, up sinyalleri alım yönlü, down sinyalleri satım yönlü trendde hareket ediyor anlamında geliyor buraya.
R S I e, kırmızı ile işaretli olan yerlerde sata yakın ya da trend e, kanal katlayacaksa buralarda e, aşırı satım bölgelerine çıkmış durum gösteriyor. T S I'da elli altmışın üzerinde trendin var olduğunu, A D X'te yeşillerin olması da hissede güçlü alımların e, hareket haline devam ettiğini ama e, down yazıp iki kırmızı geliyorsa burada bir kar alma noktasına artık gelmişsinizdir. Ya da e, tablo tamamen gri ve yanında up yazıyorsa ilk sinyalle beraber kaçırmış olsanız bile daha küçük periyotta, diyelim mesela buradan bakalım, daha küçük periyotta hisseye alım yönlü dahil olabilirsiniz. Bunların hepsi tabii ki yatırım tavsiyesi değil bu baktığımız hisseler için. Sadece burada e, indikatörün bizlere göstereceği görüntüden yola çıkarak sinyallerin e, gecikmişsek eğer girmek için yeni sinyalleri küçük periyotlarda daha e, aktif bir şekilde işlem alabiliriz. İndikatörü burada görünümünde e, göz işareti dönüyor. İndikatör hemen gelmedi demeyin. Birçok veriyi süzüp e, tabloya da yansıttığından dolayı göz işareti burada gör-, dönüyor. Ülker'de e, al sinyali geldikten sonra iki, dört, beş mum geçmiş. Şurada mumun dışı kırmızılaşmış. Bu kırmızılık satıcıların biraz olduğunu gösterir. Lakin tekrar buradaki bir sat sinyali geldiği takdirde yönün hala al olduğunu bilerek sat sinyalinden sonraki ala giriş yapabiliriz. Ee, sık sık al ve satlar geliyorsa yatayda ya da aynı fiyat bölgesinde sık sık al ve satlar geliyorsa sert hareketlerin habercisidir. Hissenin peşini bırakmamanızı tavsiye ederim. Al ya da sat yönlü olarak hisseyi yakın takibe almanız gerekmektedir. Çünkü buradaki al sinyaller mumları kapatırcasına yaptıktan sonra kısa bir düşüşün ardından yükselişler gelmiştir. Bu şurada al sat yaptınız, e, hissede bir zarar ettim gibi düşünürsünüz. Hisseyi bırakmayın e, derken şöyle sinyalleri aktif bir şekilde dilerseniz kullanın. İki sinyal aldınız al ve sat olarak. Burada hissenin peşini bırakıp takibe alın. Takibe aldıktan sonra sadece bu hissenin al ve sat yönlerinde işleme devam edebilirsiniz. E, detaylı olarak pivot, Fibonacci ve hareketli ortalama kullanmaları ile ilgili eğitimlerime katılırsanız çok memnun olurum. Hayırlı kazançlar dilerim.